Hüzün çöktü aziz vatanın üstüne. Aldı toprak şehitlerimizi kabrine. Lanet olsun hain PKK illetinin kinine. Rabbim aziz şehitleri koysun cennetine. Gara'da şehit olan 13 evladımız var. Hain PKK edeceği sana alemi dar. Türk milleti şehidinin kalbine koyar. Kalleşe oluruz milletçe çelikten duvar. Şanlı Türk milletinin başı sağ olsun. Terör örgütleri kendi kanında boğulsun. Ülkemize kastı olan düşman yok olsun. Allah milletimizi her beladan korusun. Mekanları cennet olsun.